Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni yargı videosuyla yeniden sizlerleyiz. Bu akşam izleyici karşısına çıkan Yargı dizisinin set çekimlerinden yepyeni kareler gelmeye devam ediyor. Oyuncularımız dizinin yeni bölümünü karavandan izliyorlar arkadaşlar. Bu da demek ki set çekimleri gece de devam ediyor. Şimdi oyuncularımızdan gelen kareler sizler için iyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.